Efendim işte Liderler programımız elektronikçilerle, elektronikçiler sektörüyle devam etmekte. İşinde lider olan isimleri ekrana çıkartıyoruz. Artık siz bir duayen olarak alıştınız bu ritüelimize. Şu anda Sönmez'deyiz, Sönmez Elektronik'teyiz. Yanımızda firma ortaklarından İsmet Bey var. İsmet Bey'e soracağız kaç yıldan beri bu sektörde, ne zamandan beri Gaziantep'leri ve Güneydoğu bölgesine hizmet etmekte ve işinde lider olmasının sırrı nedir? Anlayabilir miyiz?
Adım İsmet, soy ismim Kurt. Elektronik sektöründe yaklaşık olarak 8 seneden beri devam etmekteyiz. Lider,
8 yıl iyi bir zaman İsmet Bey.
evet, doğrudur.
Lafınızı yarım bırakarak tüm Güneydoğu bölgesine hizmet ediyorsunuz. Gaziantep olarak lokomotif durumdasınız şu anda, değil mi?
Doğrudur hanımefendi. Yani çeşidi bulundurduğun zaman müşteriye ve rakip firmalarımıza ulaşmak için bütün çeşitlerimizi fevkalade bulundurmak istiyoruz.
Kalem kalem saymak mümkün değil ama neler bulundurursunuz?
Kumanda, uydu, ses sistemi, oto ses sistemi, teyip grubu, hoparlör grubu, elektronik parça olarak tamirci esnafımıza yönelik entegre, kondansatör, direnç grubu bulundurmaktayız.
Toptan perakende satışlarınız var.
Geneli toptan esnaflarımıza yönelik çalışmaktayız.
İsmet Bey, katılır mısınız? Ben elektronikçiler sektörünün şunu çok beğendim. Kendilerine alır gibi deniyorlar, kalitesine bakıyorlar ve son tüketiciye tüm kontrollerini yapmış olarak vermekteler. Doğru muyum?
Doğrudur hanımefendi. Çünkü gelen müşterimize talepte bulunmak zorundayız. Neden? Yani bunun geri dönüşümü olduğu için yani arızalı çıkmamasına gayret gösteriyoruz. Ürünlerimizi kalite olarak seçmek zorundayız. Ve müşterilerimize en iyisini bulundurmak zorundayız.
Peki, ürünlerinizde garanti olayı var. Bir de siz her cebe ve herkese uygun ürünler bulunduruyorsunuz.
Tabii ki kalite kalite ürünlerimiz var.
Kaliteli alan müşterilerimiz de var. Normal kenar semtte olan müşterilerimize de hitap etmek zorundayız. Her ürünün en azından 2 kalite, 3 kalitesi bulunmaktadır.
Bu da tabii ki sizi her cebe uygun bir sektör haline getiriyor.
Tabii ki.
Az önce kamera arkasında bahsettik İsmet Bey. Tabii ki her sektörün kendine münhasır sıkıntıları var.
Evet.
Kalifiye eleman başta olmakta bildiğim kadarıyla. Peki siz ne diyeceksiniz?
Kalifiye eleman sıkıntısı her sektörde bulunmakta. Bir nebze bu da iyi oluyor. En azından ülkemiz için, yetişen genç, genç arkadaşlarımız için. Yani bir fil 12 yıl eğitim sunuldu. Yani bu bizim gelecek altyapımızın kalitesi olması için. Yani budur yani.
Gelecek nesillere aktarılması için bu sorunun bir an önce çözülmesi lazım.
Evet. Tabii ki. Tabii ki.
Elektronik eşya biliyorsunuz ki çok hassas. Bakımı ve kullanımı nasıl yapılmalı sizce?
Elektronik parçalar dikkate alınmalı çünkü her aksamdan ayrı ayrı voltaj, ayrı ayrı amper geçmektedir. Yani bunu titizlikle yapılması lazım. Müşteri geldiğinde müşteriye tamir konusunda her türlü bilgi verilmesi lazım. Her şeye açık ve şeffaf olmak lazımdır.
Bir bakımdan şunu da sağladınız İsmet Bey. Daha önce şehir dışına bağımlıydık.
Evet.
Büyük şehirlere bağımlıydık ama Gaziantep tabii ki bu bağımlılığı biraz kırdı. Nasıl yaptınız?
Nasıl yaptık? Bu kendi bünyemizde gelişti. Yani mesela birilerine bağlanmak istemedik. İşimizi büyütmek için, kendimizi geliştirmek için biraz da kendi sınırlarımızı zorladık.
Peki 2015'e yeni girdik İsmet Bey. Sizi tercih eden bütün müşterilerinize ne demek istersiniz?
Herkese ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Yani hepsinin ayrı ayrı yeri, ayrı ayrı kalitesi var müşterilerimizin. Hepsinden Allah razı olsun. İşlerinde ve yeni yıllarına kendilerine başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz bize verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim.
Sizin de yeni yılınız kutlu olsun.
Allah razı olsun. Sizinle çok teşekkürler.